Moruk, ben şu yaş grubumu ve benim de dahil olduğum Z kuşağının kendini hayattan koparma düşüncelerini anlamıyorum. Çoğunun düşüncesi aynı. Ölsem kurtulurum. Ölmek yok moruk. Hala nefes alıyorsan demek ki kaybolduğun mağaranın sonunda bir ışık var. Birisi çıkar der çok hata yapıyorum, kendime zarar vermektense ölürüm daha iyi. Bu düşünceyle kendini yer bitirir. Yap kardeşim, hata yap. Binlerce yüzlerce hata yap. Doğru kararlar tecrübeyle alınır ama tecrübe yanlış kararlardan oluşur. Seni hatalarınla kabullenen insanları da asla bırakma. Özü sözü bir dost yeter, fazlasını arama. Moruk, hayat dediğiniz çok kısa bir şey. Dön geriye bak, on on beş yıl önceki zaman belki dün gibi aklında. Bu hayat bir yerlerde takılı kalmak için çok kısa arkadaşlar. Kendinize gelin, saçma düşüncelerden kurtulun ve kendinize hedefler koyun. Koyduğunuz hedeflerin peşini bırakmayın, asla pes etmeyin ve şu an bir yerlere gelmiş insanların nasıl başardığını sorgulayın. Bu dünyada başarıya ulaşan insanlar istedikleri şartları yakalayan insanlardır. Eğer bu şartları bulamazlarsa kendileri yaratırlar. Ve şunu da asla unutmayın, istemek ve inanmak psikolojinin ilk kuralıdır.